Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Ee, sizlere elli tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Cömert Aliş kitabını inceleyeceğiz. Çağla Tok, Tok Ödün'ün yazdığı bir kitap. Gün Öykü Yayın Evi'nin bastığı bir kitap. Birinci hikayesi bu kendisi. Gördüğünüz gibi şuralarda. Yazarı yine Çağla Toködün. Resimleyen Emine Korkmazer ve Çağatay Korkmazer. Bunun sayfalarında öğrencilerin ismi ve numaraları yazıyor bazılarında. on altı sayfalık kitap. Şöyle arka sayfasını göstereyim, en arka kapağını. Böyle bir seri kitabının birinci kitabı. İlk hikaye.
Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.